Beşinci soruya geldik. 20 bin lira değerinde sorumuz geliyor. Hangisi dünya haritası anlamına gelir? A. Acun. B. Cihannüma. C. Lebiderya. D. Feza.
Şimdi Cihannima ve Fiza Lebiderya da olabilir ama Acun da ne demek olduğunu bilmiyorum. Hangisi dünya anlamına geliyor?
Dünya haritası anlamına gelir.
Tamam. Cihannema. B. Cihannema son kararım. Ama hala aklım biliyor musunuz nerede? Tamam.
Anlamadım.
Aklım biliyor musunuz hala nerede? O 50-50'yi nasıl yaptım ben kendime?
Evet. <laughs>
Aklım orada.
Aklını artık oradan al. Cihannüma'yı en iyi sen biliyorsundur. Çünkü Farsça kökenli bir kelime.
Evet. Soruyu ilk bir kere geçtiğimde anladım tam olarak ne demek olduğunu.
Tebrik ediyorum Aslı.
Çok teşekkür ederim.